Efendim, efendim bir şikayetim var.
İşim var, otur şuraya.
2 dakika sürer. Efendim, efendim yalvarırım beni dinleyin.
Hadi git ve otur dedim, yürü.
Köyümüzde anlaşmalı bir düğün oluyor. Evet.
Anlaşmalı mı?
Bizim köyde, Şasvat köyü.
Kim? Kim evleniyor?
Purvi evleniyor.
Ne?
Yalvarırım efendim, hemen gelip bir şeyler yapmalısınız. Lütfen efendim, lütfen.
Bekle, gidelim.
Tüm konuklara atıştırmalık ve çay servisi yapılacak.
İşte dünyanın en güzel gelini de hazır. Anne, anne ablama ne kadar güzel olduğuna bir bak. Anne.
Kızım çok güzel görünüyorsun. Nazar değmesin.
Ona nazar değmez anne. Ama çok özleyeceğiz. Abla biliyor musun? Seninle hep kavga ediyoruz ama seni çok seviyorum ben. Saçının teline bir şey olsa ölürüm ben. Seni çok seviyorum.
Dinle, Bipul kesin buraya gelmeye çalışacak. Gözünüzü açın. Gördüğünüz zaman da bir güzel pataklayın, tamam mı? Hadi yerlerinize dağılın şimdi.
Hadi. Anlaşıldı. Hadi.
Gel.
Aa, nereye gidiyoruz?
Gel sen.
Söylesene.
Gel dedim. Söyle bana, nasıl olmuşum?
Harika görünüyorsun canım. Şimdi bana yaklaş. Hadi.
Hayır, uzaklaş. Hayatını daha önce zor kurtardım. Ancak evlendikten sonra bana yaklaşabilirsin.
Ben evlenmeye dünden razıydım. Purvi ablan evlendiği zaman göreceksin. Bu köyde bir sonraki düğün bizim düğünümüz olacak.
Çekil.
Söyle.
Bir sorunumuz var. Biri Purvi'nin anlaşmalı evliliğini polise söylemiş. Polis soruşturma için evlerine geliyor.
Ama polislerle ilgilenirim demiştin, ne oldu?
Önce beni dinleyin efendim. Aslında mesele şu ki anlaşmalı evlilik bir suç. Eskiden polise rüşvet vererek hallederdim.
Şimdi sorun ne?
Sorun şu ki yeni bir komiser geldi. Çok katı bir adam. İşbirliğine kapalı. Ben de size şimdiden haber vereyim dedim. Belki çözüm yolu bulursunuz diye.
Purvi, işin bitti mi?
Evet anne. Nereye gidiyoruz anne?
Bunu da al. Damadın ailesi düğünü başka yerde yapacakmış.
Tamam mı? Hazırlandınız mı? Çabuk olun hadi. Godu çabuk ol. Gel hadi acele et.
Hadi herkes arabalara binsin hadi.
Dur kızım. Buna bineceksin. O arabaya değil canım.
Gelin efendim, göstereyim.
Burada bir şey yok.
Bir dakika.
Ne oldu? Ben burada bir düğün göremiyorum. Yoksa sen bizi mi kandırıyorsun?
Ama efendim, burada düğün olduğundan eminim ben.
Ben her şeyi anlıyorum. Bütün vaktimizi boşa harcadın. Eğer bunu bir daha tekrarlarsan kötü olur, tamam mı?
Yalan söylemiyorum efendim. Burada düğün olduğundan eminim. Gerçekten lütfen durun efendim.
Hey, döndün mü? Anlamıyor musun? Seni istemiyorum. Hemen git buradan hadi. Kaybol.
Nereye gittiler?
Köyü terk ettiler. Hadi gittiler diyorum.
Ne yapmaya çalıştığını şimdi anlıyorum. Dinle. Sen bizi aptal mı sanıyorsun?
Efendim?
Buraya gelip aşk meseleni mi çözecektik seninle?
Efendim ama...
Kaybol. Hadi gidelim.
Efendim beni dinleyin. Yüce Tanrım. Purvi'yi nereye götürdüler?
Gel. Hadi.
Annemler nerede ki? Daha gelmemişler.
Az sonra gelirler. Hadi gel içeri girelim. Gel.
Neden hala gelmediler?
Anneciğim, ben burada kalsam.
Şimdi değil oğlum, hadi gel.
Hayır anne.
Tamam, hadi gel.
Bakın, burada zenginler evleniyor. Boşu boşuna korktun. Hadi gidelim. Gelin. Gel Dudu.
Otur. Hadi. Bak, ailen de burada. Hadi canım. Otur. Gel.
Şu adamları takip etmeliyim.
Hanımefendi,
Evet efendim.
damat gelsin.
Tamam. Mannu ara hemen gelsin hadi.
Tabii.
Yakında burada olur.
Kimsin sen?
Gelinin babasıyım. Bir ricam var efendim. Lütfen. Yüzünüzü örtmeniz gerekir. Bu bizim köyümüzde bir gelenek. Düğün bitene kadar gelin ve damat birbirlerini görmemeli.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.